Herkese merhabalar. Tekrardan bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bugün bana Instagram'dan sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Biraz onların üzerinde birlikte konuşacağız. Öncelikle soru soran herkese gerçekten çok teşekkür ederim. İsterseniz hemen şöyle videoya geçelim. Evet, birinci soru daha önce de... Evet, şunu arkaya koymam <laughs> gerekiyor. Birinci soru daha önce de yine aldığım bir soruydu. Korece öğrenmeye nereden başlamalıyım? Ve benim buna kesinlikle cevabım alfabeden başlamalısınız. Çünkü alfabeyi öğrenmeden zaten Koreceyi okuyamayız. Bu şekilde de öğrenmemiz aslında imkansız olur diyebiliriz. Bu yüzden muhakkak Koreceyi öğrenmeye alfabeden başlayalım. Sonrası zaten çok daha kolay gelmeye başlayacak. İkinci soru şu: Korece telaffuzumu nasıl geliştirebilirim? Aslında bunun için birden fazla yöntem var. Fakat aslında bizim en iyi uygulayabileceğimiz yöntem müzik dinlemek ve dizi izlemek. Yani ne kadar çok Korece şarkı dinlerseniz aslında o kadar çok Korecenin telaffuzunu duyarsınız. Aynı şekilde ne kadar çok dizi izlerseniz günlük hayatta insanlar nasıl konuşuyorlar, kelimeleri nasıl telaffuz ediyorlar, bunu duyma imkanınız olur. Aynı şekilde eğer imkanınız varsa Koreli bir arkadaş edinebilirsiniz internet üzerinden ve onunla belki birbirinize ses kaydı gönderebilirsiniz veya telefon konuşmaları yapabilirsiniz. Bu şekilde hem karşıdaki kişinin telaffuzunu duymuş olursunuz hem de eğer sizin herhangi bir hatanız varsa o sizi düzeltebilir. Onun haricinde belki de Kore televizyon kanallarını izleyebilirsiniz. Bunları YouTube'dan özellikle canlı olarak izleme imkanımız var. Çoğu kanal YouTube'da veya başka siteler üzerinden canlı yayın yapıyor aslında ve oralardan da televizyon kanallarını izleyebiliriz. Bunun haricinde telaffuzu geliştirmek için aynı zamanda dıştan, yani sesli okuma yapabilirsiniz. Mesela herhangi bir Korece metni sesli okumaya çalışın. Biraz daha böyle kendi telaffuzunuzu duyun. Muhakkak zaten ya herhalde şurayı yanlış telaffuz ediyor olabilirim dediğiniz yerler olacaktır. Bu yanlış telaffuz ettiğinizi hissettiğiniz kısımları internetten yine başkalarına sorabilirsiniz. Acaba bu nasıl telaffuz ediliyor diye. Veya aynı şekilde Google Translate'e yazıp oradan da sesli dinleyebilirsiniz. Telaffuzunu duyabilirsiniz. Ve sesli okumanın dışında bazen kendiniz yüksek sesle Korece konuşmayı deneyebilirsiniz. İsterseniz hani konuşacak eğer kimse yoksa kendiniz Korece konuşun. Ama eğer Koreli bir arkadaşınız varsa Onunla da sesli bir şekilde konuşmak muhakkak çok işinize yarayacaktır. Üçüncü soru da yine aslında çok popüler bir soru. Koreceyi daha hızlı öğrenmek için ne yapmalıyım? Şimdi aslında benim düşünceme göre hızlı öğrenmektense iyi öğrenmek daha önemlidir. Yani hızlı öğreneceğim diye aslında biz birçok bilgiyi gözden kaçırabiliriz. Ama hani eğer siz illa ben hızlı öğrenmek istiyorum diyorsanız onun için de birkaç tavsiyede bulunabilirim. Öncelikle aslında bu hepimize zor gelen bir şey ama yaparsak da çok faydasını göreceğimizi söyleyebilirim. Düzenli çalışmak. Yani eğer siz Koreceyi hızlı ve çabuk bir şekilde öğrenmek istiyorsanız muhakkak her gün en azından şöyle yarım saat kadar bir çalışın veya tekrar yapın. Bu şekilde düzenli çalışarak en azından hem önceki konuları hatırlarsınız, yani daha önce öğrendiğiniz konuları tekrar etmiş olursunuz, hem de yeni konular öğrenebilirsiniz. Diğer bir söyleyebileceğim şey ise bir konuyu tam öğrenmeden, yani %100 bir şekilde anlamadan lütfen yeni konuya geçmeyin. Neden? Aslında biz çok hızlı ilerlediğimizde konularda şunu düşünüyoruz. Aa evet, ben çok hızlı öğreniyorum diye düşünüyoruz. Fakat bu yanlış. Örnek veriyorum, siz bir konuyu öğrendiniz. Tamam, bunun üzerinden yaklaşık olarak 2 hafta geçti. Siz bu arada aynı şekilde 5 konu daha öğrendiniz 2 hafta içerisinde. Fakat siz o öğrendiğiniz birinci konuyu eğer tam %100 anlayamadıysanız 5. konuya geldiğinizde onu unutmuş olabilirsiniz ve tekrar geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. İşte bu şekilde tekrar böyle konulara dönmek, onlara bakmak, onları yeniden öğrenmeye çalışmak bize zaman kaybettiren bir şey. Bu yüzden yeni bir konuya geçmeden önce önceki konuyu iyi bir şekilde öğrenmek önemli diye düşünüyorum. Bununla ilgili diğer söyleyebileceğim şey de lütfen çalışmalarınızı çeşitlendirin. Yani neyden bahsediyorum? Şimdi biz eğer sadece bir kitaptan veya bir not üzerinden çalışırsak bir süre sonra ya sıkılırız ya da oradaki bilgiler çok karmaşık görünmeye başlar. Fakat biz eğer çalışmalarımızı çeşitlendirirsek hem daha eğlenceli bir şekilde öğreniriz hem de aslında Korece'de birden fazla becerimizi geliştirebiliriz. Bu da aynı şekilde hızlı öğrenmeye etkili diyebilirim. Peki çalışmalarımızı nasıl çeşitlendirebiliriz? Mesela daha fazla dinleme etkinliği yapabiliriz. Dinleme etkinlikleri için aynı zamanda birçok podcast var. Onları da dinleyebilirsiniz. Veya az önce konuştuğumuz gibi şarkılar ve diziler de bu konuda çok etkililer. Onun haricinde dikte çalışması yapabilirsiniz. Yani duyduğunuz şeyi kağıda yazmaya çalışmak. Daha sonrasında doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım diye kontrol edebilirsiniz. Biraz daha çeşitlendirecek olursak belki de biraz oyun gibi yapabilirsiniz Korece öğrenmenizi. Size eğlenceli gelecek bir şekilde. Veya bunun dışında sanki birisine öğretiyormuş gibi de çalışabilirsiniz ki bence gerçekten birisine öğrendiğiniz bir şeyi anlatmak sizin pekiştirmenizi sağlıyor ve çok yardımcı oluyor. Bunun gibi aslında birçok çalışmayı çeşitlendirme örneği verebiliriz. Tabii ki benim burada söylemediğim daha yüzlerce çalışma yöntemi vardır. Siz kendinize en uygun olanı seçip onu uygularsanız hem daha iyi verim alırsınız hem de öğrenmeniz de hızlanır. Evet, hızlı öğrenmekle ilgili en son verebileceğim tavsiye ise de şu. Lütfen dinlenmeyi unutmayın. Yani siz bir konu öğrendikten sonra hemen ikinci konuya geçerseniz bu hem çok yorucu olur, hem daha çabuk unutursunuz, hem de gerçekten bir süre sonra artık Korece çalışmaktan bıkmaya başlarsınız. Bu yüzden muhakkak dinlenmek için kendinize zaman ayırın. Yani bir konu çalıştıysanız ne güzel, tamam o zaman yarım saat dinlenin. Yarım saat başka sevdiğiniz şeyleri yapın. Ondan sonra tekrardan yeni konuya çalışmaya başlamanız bence daha iyi olur. Çünkü aslında dinlenmek de, yani dinlenmeye zaman ayırmak da öğrenmenin önemli bir parçasıdır. Evet, sonda aslında iki sorumuz kaldı ama ben onları birleştirerek cevap vermek istiyorum. Bana şunlar soruldu. Kore'ye ve Korece'ye ilgin ne zaman başladı? Aynı şekilde Korece'yi öğrenmeye ne zaman başladın? Bunlar aslında iki farklı soruydu fakat ben burada ikisini aslında birlikte anlatmak istiyorum. Benim Korece'ye ilgim aslında ortaokuldayken başladı. Yani bundan yaklaşık 7-8 yıl kadar önce sanırım. Ve o dönemde benim sıra arkadaşım seviyordu. Ondan ben gördüm, ondan duydum. Daha sonrasında bir dönem belki biliyorsunuzdur, televizyonlarda bu Kore tarih dizileri çok meşhurdu. Onları da aynı şekilde izledim. Ve çok ilgimi çekti. Yani hem müzikleri olsun hem kültürleri olsun ilgimi çekti ve bu şekilde aslında biraz daha müziklerini dinlemeye başladım. Sonrasında dizilerini izlemeye başladım. Tabii ki yavaş yavaş gelişti diyebilirim. Korece öğrenmeye de yaklaşık olarak ben 6 yıl kadar önce başladım. Fakat ben 6 yıl boyunca düzenli çalışmadım. Bu yüzden aslında benim Korece öğrenme sürecim biraz, yani normale göre biraz uzun sürdü. Ben son 2,5 yıldır çok düzenli çalıştım ve düzenli çalıştığımdan dolayı da bu 2,5 yılın verimini çok aldım. O yüzden benim için tam Korece'yi öğrenme dönemim yaklaşık olarak 2,5 yıl önce başladı diyebilirim. Bu videoda birlikte soru cevap etkinliği yaptık. Siz sordunuz, ben cevapladım. İlerleyen süreçte bu tarz videoların da devamı gelecek. Ben yine Instagram'dan sizlere soru yönelteceğim. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı diye ve daha sonrasında onları da bu YouTube üzerinden cevaplayacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım sizler için verimli, güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve o zamana kadar kendinize çok iyi bakın.